Normalde her ayın 15'inde ve takip eden günlerinde yatıyor. Temmuz ayında ise maaşlar beklenenden erken yatacak. Zira Cumhurbaşkanı Erdoğan evde bakım maaşlarının bayram yani 8 Temmuz öncesinde ödeneceği bilgisini verdi. Evde bakım maaşı yatan iller listesi. 1. Ordu. 2. Denizli. 3. Manisa. 4. Antalya. 5. Kocaeli. 6. Niğde. 7. İstanbul. 8. İzmir. 9. Kahramanmaraş. 10. Çanakkale. 11. Sakarya. 12. Adana. 13. Mersin. 14. Balıkesir. 15. Bursa. 16. Aksaray. 17. Ankara. 18. Afyonkarahisar. 19. Bolu. 20. Uşak. 21. Düzce. 22. Konya. 23. Siirt. 24. Karabük. 25. Bilecik. 26. Malatya. 27. Osmaniye. 28. Şanlıurfa. 29. Kırşehir. 30. Kayseri. 31. Hatay. 32. Samsun. 33. Diyarbakır. 34. Kilis. 35. Muğla. 36. Tekirdağ. 37. Kayseri. 38. Zonguldak.